Karabağlar Belediyesi gençlerin spor tesisi beklentisini boşa çıkardı. Meclis üyesi Cengiz Aktaş, belediye başkanına bir yıllık süre geçmesine rağmen herhangi bir projenin yapılıp yapılmadığını sordu. Beklentinin bir an önce çözümünü istedi.
Sayın Başkanım, Karabağlar'da spor tesisi yapılacak bir alanımızın olmadığını sizler de zatınız biliyorsunuz. Şu anda yapılmak istenen spor komplekslerine de, hükümetimiz tarafından yapılmak istenen spor kompleksine de itirazlar sonucu durduruldu. Bir gençlik merkezi yapılacaktı Karabağlar'da ve ne temeli atıldı ve ihaleye de çıkmadı. Karabağlar'da spor yapacak insanlarımızın nerede spor yapacağını ve bu kadar spor kulübünün yapacak tesisi olmadığını siz de biliyorsunuz. Bu konularla ilgili ne biçim çalışmalar var, belediyemizde ne gibi çalışmalar var. Karabağlar'da bölgesinde özellikle kırsal kesimde hiçbir şekilde spor yapacağı ve yeşillik alanın olmadığı bir belediyede yaşıyoruz. Bu konuda Karabağlar'da yapılacak bir spor tesisinin eğer yapılamıyorsa da bunu bakanlıkla işbirliği yapılarak veya gençlik merkezini belediyemiz yapamıyorsa bunu bakanlıkla birlikte yapmasında bizler de buradan AK Parti meclis üyeleri olarak aracılık yapalım. Bunu hep birlikte gerçekleştirelim. Buradaki kıymetli meclis üyesi de arkadaşlarımızın hepsi buraya hizmet etmek için geldiler. Eğer biz bu hizmetlerin de başında spor olduğu bir konuda birleşebiliriz. Bu konularda spor kulüplerini ve spor tesislerinin yapılmasında siz belediyemizin de öncülük ederek veya burada bakanlığımızla birlikte bu spor tesislerinin ilçemize kazandırılmasını temenni ediyorum. Bu yapılacak spor tesisinin adını da Kemal Sunal Spor Tesisleri olarak yapalım da insanlar oraya geldiğinde bir gülsünler. Hepinize hayırlı akşamlar.